Shrek günümüzde genelde Instagram'da gördüğümüz komik videolar ile çıksa da eskiden, yani filmden sadece birkaç yıl önce böyle görünmekteydi. Bu video 1995'te orjinal Shrek testi olduğunu iddia eden Zumar Studio tarafından yüklendi. Doğrulayan kişi Instagram'da bir yapım tasarımcısı olan ve eski bir dreamworks çalışanı olduğunu iddia eden Barry Jackson'dı. Kayıp test bu ürkütücü orta çağ kasabasında başlıyor ve karanlık bir sokağa odaklanıyoruz. Belasını arayan bir adam var ve karşılığını sokaklarda dolaşan bir devde buluyor. Shrek yoluna kim çıkarsa çıksın umursamaz çünkü onları yok edecektir ki bunu kaldırmaları iyi oldu diyebiliriz. Ardından onu tutar ve kelimenin tam anlamıyla çekip fırlatır. Aslında bu denli kısa bir şey ama dediğim gibi şirkette ve yapımda bulunan Barry Jackson'a göre dreamworks filmin tamamına başlamadan önce bu acımasız dünyanın neye benzeyebileceğine dair bir fikir edinmek istemiş. Yürüyüş için hareket yakalama ve yüzler için heykellerin bir karışımı sayesinde Shrek'in çok karanlık bir versiyonunu oluşturabilmişler. Ancak bir noktada yöneticiler bunun genel izleyici kitlesi için fazla sinir bozucu olabileceğini, hatta onları soğutacağını düşünmüşler. Ki gerçekten de doğru bir seçim. Ardından tabi bizim bildiğimiz çirkin olduğu söylenen ama çirkin olmayan Shrek ortaya çıkar. Eşek ve peri masallarıyla da birlikte çok daha iyi bir yere gelir. Ancak olaylar daha bitmemişti. O dönem şirkette çalıştığını söyleyen ve görüntülü röportajda olayı tamamen doğrulayan Barry Jackson'a rağmen insanlar birisinin bu kaydı nereden bulduğuna inanmadılar. Yani onlara göre bunu bulmak gerçekten de imkansızdı. Özellikle bir YouTuber için. Onlara göre aslında tamamen sahteydi. Şirket çalışanı ise sadece gündeme çıkabilmek için bu şansı değerlendirmişti. Ancak işte tam bu anda şirketin süpervizörü Jonathan Gibbs'e göre işler düşündüğümüzden biraz daha karmaşık. Evet, bu gerçekten de projenin iptal edilmesine neden olan Glendale'de yapılan orjinal testti ve daha sonra PDI projesi olarak yeniden başlatılmıştı. Hatta tam olarak şu cümleyi kurar. Normalde Shrek gibi bir fikir asla aklımızda yoktu. Hatta yapım sırasında bizimkiler üzerinde çalışırken bunu görmemize izin vermediler. Ancak hatırladığıma göre bu kısımdan daha fazlası var. Burada gösterilen test daha uzun bir testin sadece kısa hali. Hafızam beni yanıltmıyorsa büyük ihtimalle 2 ile 3 dakika uzunluğundaydı. İptal edilmeden önce sadece bu testi yaptılar. Ayrıca size birkaç küçük storyboard da verebilirim deyip bu storyboardları bizlerle paylaştı. Söylediğine göre deneme 3-4 dakika boyutundaydı. Ve aslında bu Shrek yani bizim bildiğimiz Shrek değildi. Sadece Shrek buradan çıkmıştı. Eğer bu tarz içerikleri ve gizemleri seviyorsanız beni takip etmeyi unutmayın.